TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Corsair'ın çok yeni faresi Ironclaw R G B'yi inceliyoruz. Çok yeni dedim. O kadar yeni ki ben bu videoyu çektiğimde henüz ürün daha Türkiye'ye girmemişti. Dolayısıyla bunun fiyat bilgilerini de biz Türkiye'ye girince videonun altına daha sonradan güncelleyeceğim. Satış noktasını oradan bakabileceksiniz. Yurt dışı fiyatları ama aşağı yukarı belli. Hani neyle karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Şimdi Ironclaw bu. Bu farenin özelliği şu. Şimdi fareler çeşit çeşit söylüyoruz. Fare alınırken her zaman elinize uyması aslında en önemli kriter. Çünkü şöyle bir durum var. Bazı oyuncular parmak uçlarıyla kullanıyor, bazısı avuç içiyle kullanıyor. Bazıları şu serçe parmaklarının e, mousepad'e değmesinden hiç hoşlanmazlar. O yüzden illaki bunun üstünde durmasını isterler. E, çeşit çeşit insan olduğu gibi çeşit çeşit de el var. Dolayısıyla bu kadar çok çeşit fare var. Aslında bu güzel bir şey. En çok biliyorsunuz bu konuda zarar e, görenler solaklar oluyor. Çünkü işte bu farede olduğu gibi genelde sağ el kullanıcılarına göre dizayn ediliyor günümüzün fareleri çoğunlukla. E, bu farenin özelliği büyük olması ve büyüklüğü e, şöyle elinizi koyduğunuz zaman avucunuzun içini çok iyi doldurmasını sağlıyor. Ki benim elim küçük değildir. Ona rağmen şurada görüyorsunuz serçe parmağım e, yere değmeyi bırakın havada kalıyor. Bunun özelliği, en temel tasarım özelliği bu. Onun dışında baktığınızda fare e, R G B var isminde ama hani şuradaki logo tabii ki yanıyor. Ama çok ışıl ışıl bir fare değil. Yani öyle bir amacınız varsa bu fare o konuda tatmin etmez. Bu fare e, fonksiyonlarını belli ediyor. Aslında ışık, farede ışığın olması güzel bir şey şu, e, şu açıdan. İşte bunun içinde profilleri saklayabilmeniz için hafıza var ama profillerin arasında geçişte e, size tabii ki bir şekilde göstermesi lazım. Hangi profilde olduğunuzu deneme yanılma yaparak da bulabilirsiniz ama fare kendisi gösterdiği zaman bu daha iyi. İşte o ışıkları e, şurada görüyorsunuz. Bunlar o ışıklar o işe yarıyor. Artı e, hangi D P I ayarında olduğunuz tabii burada gözüküyor. Ama bu buradaki ışıklar, şuradan aradan gözüken ışıkları profile göre atayarak böylelikle işte oyun profiline kırmızı atadınız ya da belli bir oyuna kırmızı atadınız diyelim. Türe göre de atayabilirsiniz. F P S'lerde böyle olacak, işte stratejilerde böyle olacak da diyebilirsiniz. Onları e, bu renkler aslında e, R G B olması bu işe yarıyor. Yani bir fonksiyonelliği var ama fonksiyonelliğin ötesinde şov yapan bir R G B aydınlatması yok. E, dediğim gibi D P I ayarlarını da buradan görüyorsunuz. üç tane D P I ayarında dolaşabiliyor. Bunun bir sniper tuşu bulunmuyor. Tuşlar zaten görüyorsunuz. iki tane burada var. Bir tane şurada e, orta tuş var. Bu orta tuş sağ sol özelliğine sahip değil. Sadece tek klik var. Şurada da işte D P I ayarları için atanan ek tuş, tuşlar var ama bunların tamamını programlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla D P I tuşunu D P I tuşu olarak bırakmak zorunda değilsiniz. Ama tabii o D P I değişimi bunun e, özelliklerinden bir tanesi ve sniper tuşu yok. O yüzden hani anında basıp D P I'yi yüze çekmek, iki yüze çekmek gibi şeyler yapamıyorsunuz. Onu yapmak isterseniz bir tuşa atamanız gerekiyor. Tuşa atarsanız sorun yok. Zaten yazılımında sniper slider'ı var. Oradan e, sniper için ayrı bir ayar koymuşlar. Tuşu koymamış ama ayarını koymuş. E, bu modelde o, o sayede sniper tuşu istiyorsanız kullanabilirsiniz.
E, D P I dedim, on sekiz bin D P I'ye kadar ulaşmış durumdalar. Şimdi bunun gerekliliği tartışılabilir. E, ama teknoloji öyle bir şey değil. Yani teknoloji bu kadar oyunculara bu kadar yeter, daha fazla geliştirmeyelim, duralım diye bir şey yok. O D P I bir gün e, bunun iki katına da çıkacak, üç katına da çıkacaktır. E, siz burada önemli olan onu ayarlayabiliyor muyuz? Evet, ayarlayabiliyorsunuz ve çok ince ayarlayabiliyorsunuz. E, yani en mükemmel ayarınızı kendinize göre yapabilirsiniz ve bunun hafızasında kaydedip başka bilgisayarlarda da kullanabilirsiniz. E, bunun dışında yapı malzemesi, şurada alıştığınız hani kadife, kadifemsi bir yapısı var şu kısımda. Bunun şeyini bilemiyoruz tabii. Yani kaç ay sonra bu, bu kaplama kalkar, o kısımlar böyle testlerde anlaşılmıyor. Ee, onun yanında, şu iki yanında dokulu biraz daha e, böyle hani parmağınızı tutacak e, dokularda e, yapılar var. Bu yapıların da tabii kendisi zaman içinde aşınıp düzleşiyor ama dediğim gibi bunlar birazcık zamanla anlaşılan şeyler. O, o konuda daha hani ürünleri kullananlar ileride yorumlara yazarlar. Şu kadar ayda aşındı vesaire diye. Ama şu anda hani baktığınız zaman buradaki hissiyat da güzel. Buradaki e, dokulu malzemenin elinize e, parmağınızı kaydırmaması da güzel. O anlamda bir sorun yok. Herhangi bir şeye benzetmişler mi diye baktım ben ama hani siz ne dersiniz bilmiyorum. Bence hani öyle bir hani bazıları işte arabaya benzetiyor falan. Ben öyle bir şey hissetmedim bunda. Bu gayet hani düzgün bir fare olmuş. E, şu kablosu bir nokta sekiz metre örgülü kablo. Gayet yeterli. yüz beş gram ağırlığı var. Harici ağırlık takamıyorsunuz. E, Omron butonları elli milyon klik destekliyor. Sağ ve sol klik, klikler. E, dahili bellek olduğunu söyledim. Optik bir fare zaten. Bunun çok önemli bir özelliği I Q yazılımı. Bu I Q yazılımı mesela daha önce incelediğimiz ürünlerde de işte Bloody'lerde falan da söylemiştim. Onlar Çinliler bu işleri o kadar iyi beceremiyorlar yazılım tarafını. Mesela onların en büyük hatası her ürüne ayrı yazılım yapmak. Burada öyle bir şey yok. I Q, Corsair'in uzun zamandır bütün ürünlerini birleştirdiği yazılım. Kulaklık da alsanız, klavye de alsanız, fare de alsanız bir yazılım altından yönetiliyor. Senkronizasyon yapılabiliyor. Çok başarılı bir yazılım. Bunun güncellemesini de, bunun da firmware update'i çıkıyor. E, zaten takar takmaz göreceksiniz. I Q'yu yükleyin, bunu takın, hemen buna firmware update'i gelecek. E, güncelleyeceksiniz. Hepsi bir e, seferde bir tek bir klikle halledilen e, bir iş. Kolay. Bu I Q yazılımından tabii ki bunun tuş atamalarını ve makro atamalarını yapabiliyorsunuz. İnce ayarlarını yapabiliyorsunuz. E, yüklenmesi gereken bir yazılım. Bunun ayarlarını ilk başta özellikle yaparken. Sonra tabii bunun hafızasını aldık, aldıktan sonra temel ayarları, ya isterseniz yazılımı silebilirsiniz de ya da işte başka bilgisayara ta-, taktığınız zaman I Q'yu kurmanıza gerek kalmaz. Ama hani ben kendi sistemimde I Q'nun bir zararını görmedim. Ee, aylardır çalışıyor. Ki aradaki güncellemeleri, onun da güncellemeleri çıkıyor. Ee, o yüzden ben memnunum. Bir sorun yaratmadı ya da bilgisayara bir e, kaynak tüketimi anlamında bir zararı olmadı. Ee, bunun artı özelliklerinden kesinlikle. Daha isimsiz farelere kıyasla özellikle ya da işte e, biraz daha hani ucuza kaçan farelere kıyasla.
Corsair'in bütün ürünlerinde e, ortak yazılım. Bir şikayetim ne oldu? Tuş ataması. Yani o yazılım güzel, her şey iyi. İşte bunun renk ayarlarını falan da oradan yapıyorsunuz tabii ki de. E, nasıl, hangi renk yanacak vesaire hepsinin ayarı orada yapılıyor ama temel bir konuda hala bir eksikliğini hissettim. Ben tabii ki ilk bir fare aldığım zaman ilk yaptığım şey tuşların atanması. Kendi istediğim özelliklere göre. O atama ekranı henüz çok rafine değil. Biraz daha basit olması lazım. İşinizi uzatıyor. Yani zor değil ama işi uzatıyor. Daha kısa çözülebilirmiş. O, o hissiyat var. Mesela varsayılan olarak makro kısmında duruyor. Bir, bir şey ekleyeceksiniz profilden. Buna bir işte tuş atacaksınız. Makro atamasını varsayılan yapmışlar. Önce yok o makro atamayacağım ben tuş atayacağım diye. Böyle listelerden seçiyorsunuz. Sonra tuşları seçiyorsunuz. Oluyor. Ama birazcık uğraştırıyor. Onu da e, yazılım tarafındaki bir notum olarak söyleyeyim. Performansı nasıl diyeceksiniz? Ben F P, bu F P S oyuncular için yapılmış bir fare ve MOBA oyuncular için yapılmış bir fare. Ben e, Rainbow Six Siege oynuyorum. E, orada mesela şöyle şey anlar yaşıyorsunuz. Sakin sakin beklerken ses duyuyorsunuz. Aniden dönüp e, vurdunuz, vurdunuz, vuramadınız. Zaten biliyorsunuz tek mermide öldüğünüz için oyunda. E, aniden dönmek ve döndüğünüz zaman işte refleks göstermek önemli. O ani hareketlerde bu farelerin e, yüzeyini adam gibi algılaması çok önemli. Ve ya da işte sizin o refleksle yaptığınız süper hızlı harekette bile yeri okuması önemli. Bu, bu konuda hiçbir sorun yaşamadım. F P S oyunları için gayet ideal bir fare olmuş. Ben bu farenin hitap ettiği kesime e, uyuyorum. Yani ben avuç içine şu doldurma hissini seviyorum. E, dolayısıyla o konuda da beni rahat ettirdi. İşte parmağım değmedi, e, serçe parmağım. Şey oldu tabii, üst tarafta olduğu için, yani fare yükseldiği için şu iki tuş üste kaymış. Ona bir alışır mıyım dedim. E, ama yok, bir sıkıntı olmadı. Hemen yani bir beş dakika içinde ben gayet rahat kullanıyordum bunları. Çünkü parmağıma göre biraz seviyesi yükselse de ileri fazla ileri değil, işte fazla geri değil, iki tuş da gayet güzel basılıyordu. Tek şikayetim şu klik tuşu, e, orta klik biraz sert. Onu daha yumuşak yapabilirlermiş. Üstünde ama çok güzel bir lastiği var. Bu mesela eriyebilecek bir şeye benzemiyor. E, o iyi olmuş. Şimdi e, fareyi dediğim gibi F P S e, severlere tavsiye edebileceğim bir şey. Alma kriteriniz başta söylediğim şey, avuç içi dolduran fare istiyorum diyorsanız bu zaten onun için tasarlanmış bir fare. Bunu alacaksınız. E, ama ne kadar olduğu işte dediğim gibi şu an e, elimde verisi yok ama el, yurt dışında elli dolara satılıyor. E, burada da herhalde e, kurumu hesaba katarsak dört yüz liranın üzerinde ya da o civarda bir fare olur diye bekliyorum ama kesin fiyat söylemiyorum. Çünkü e, dediğim gibi Türkiye'ye henüz giriş yapmadı. Çok yeni fareler. Bunlar örnek hepsi. E, Bakayım şöyle notlarıma, başka bir şey söyleyecek miyim diye bakıyorum. Pek bir şey yok. Ee, dediğim gibi tasarım olarak bu fare ilginç. Artık eskisi gibi değil. Bunları dükkanlarda görebiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz. Hem bunu görün hem diğer rakiplerini görün. Elinize uyan fareyi alın. Bu çok önemli. Yani tuş sayısı falan önemli, yazılım önemli ama elinize uymayan bir fare en büyük zararı verir size oyun esnasında. Rahatsızlık verir en kötüsü o. O yüzden bu da bir e, çözüm. Elini dolduran fare isteyenlere üretilmiş bir çözüm. Öyle bakmak lazım. Daha küçük fareler de var ya da işte parmak ucuyla kullanılmaya müsait fareler de var. Artık nasıl bir oyuncusunuz? Herkesten iyi siz bilirsiniz. Bence gidin bir mağazada deneyin ve ona göre karar verin. Bu onun dışında özellikleriyle gayet güncel, düzgün hazırlanmış bir fare. Ironclaw R G B. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.